İyi günler. Bugünkü e, oyunlarda bankadan sonra bankadan sonra e, işte sigara aldım. Sigara aldığım yerde iki kapı arası. İki kapı arası İstanbul'daki Arda'nın çarını veriyorlar ve işte e, Golden Gross'taki ayak kestik kestikleri e, çarı e, gelip iki kapı arasında e, eritip paspası paspasın e, plastiğiyle Arda yapıyorlar. Ve Arda'yı da sigaracı yapıyorlar. E, işte bu şeyin girişinde ve işte bu bıyıksız bir adamdan bahsetmiştim. İşte hani e, gayrimüslimlerin bıyıklı işte de e, Müslümanların bıyıksız adamları var. Bunlardan bahsetmiştim. İşte onu hemen örnek alıp burada Arda'yı kurdular ve e, soğuk algınlığına vurdular. E, vücudumu Pala Kemal olarak kestiler kendileri. E, MÜSİAD İş Adamları Derneği'nden aldıkları bir e, kişiyi. E, daha sonra Mermeran'da onun burnunu kesip oyunu almışlardı. Onu burada sigaracıda Arda yaptılar. Enerji beden çarının kendisinin değil. Herkesi tehlikeye atmıyorlar. Ee, daha sonra e, burada gelip kahve alırken, Burger King'de gelip kahve alırken de e, eski çalıştığım iş yerinde, pandemi hastanesinin iş yerinde yerde yatıp konuşurken birisinden alacağım vardı. O alacak meselesini konuştuğum yeri, e, ene-, oradaki enerji bedenini e, Pala Kemal olarak bildirdiler. Pala Kemal dedikleri adam da dünya adamı. Yani e, işte yaşlıların ve belli yaş grubunun oluşturduğu adamlara işte İstanbul'da Pala Kemal yapıp büyük adam olarak yapıp işte küçük yerde kalan insanları şey yapıyorlar, işte enerji bedenini değiştiriyorlar. Ve değiştirdikten sonra da sol kolum, e, sol kolum sigara, sigaranın şeyi var, e, bu patlatılan yeri var, e, işte fresh kokusu veren. Bu fresh kokusu veren yerini e, nefes alma organına bağlayıp buradan sol tarafından sol tarafından şey yaptılar. Soğuk verdiler ve kahve alırken de ciğerlerime kadar bağladıkları yerleri soğuk hava algınlığı, zatürreye çevirecek bir e, hastalığa bıraktılar. En son kahve alırken e, içeride çalışan elemanlar da nefes alırken problem çekti ve o nefes alırken ciğeri işte o teki tarafla e, kullanmaya başladıklarını gördüm. Burada peki bu işleri yapan kim? Bu işleri burada yapan kişi Şirinevler'de yakaladıkları bir tane şey var. E, e, travesti sistem olarak yakaladılar ve işte saçımdan boyası bile akmıştı Şirinevler meydanında gezerken. Orada o Erdi'nin Erdi'nin eski oturduğu evin yakınında çar alanı açmışlardı. İşte e, iki bin yedi iki bin sekiz o, o dönemdeki sistemleri kullanıyorlar ve işte zatürre ve soğuk algınlığına da e, devam ettirecek bir sistem kuruyorlar. Ya bu sistemlerin kurulmaması gerekiyor. Bu sistemi iptal etmek gerekiyor. Bu sistemin içerisinden çıkmak gerekiyor. Bu sistem hiç kimseye hiçbir şey kazandırmadı ve herkesi berbat etti. Bu sistemin bitmesi gerekiyor. Ve kalkıp da herhangi bir restoranta gittiğim zaman restorantçı masaya elini vurursa o restorantçının artık o sistemden atılması gerekiyor. Kimse kimsenin karşısında kendi restorantını var diye bilmem nesi var diye elini böyle kalkıp da masaya vuramaz.
Sizi uyarıyorum. Bu sisteminizi bozun. Sizin eğer ki